Merhaba dostlarım. Yeni gelen hikayelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca anlatmamı istediğiniz hikayeleriniz varsa iletişim hesaplarından gönderebilirsiniz. Keyifli dinlemeler. İsmim Hakan, on dokuz yaşındayım. Ailemle birlikte yaşıyorum. Liseden sonra okula devam etmedim. İşsiz güçsüz birisiyim. Bir zamanlar cinler alemine merak salmış, bu konuyla ilgili çok araştırma yapmıştım. Açıkçası birçok şey öğrenmiştim. Cin çağırma, iletişim kurma, büyü yapma, büyü bozma gibi birkaç deneyim de olmuştu. Başarılı da olmuştum aslında. Bunu sadece araştırmalarıma dayanarak değil, bu konuda tecrübeli bir kişiden yardım alarak da yapmıştım. Ailem bu konularla ilgilendiğimi biliyor ama bu işi yapan birisiyle iletişim halinde olduğumu bilmiyordu. Sonradan öğrendiklerinde üzerime çok geldiler. Yoğun bir baskı kurmuşlardı bende. Hatta babamdan dayak bile yemiştim. Benim için vazgeçmesi zor olsa da normal hayatıma dönüp bu konularla ilgilenmeyi de bırakmıştım. on dört yaşımdan on altı yaşıma kadar kendi çabalarımla bir şeyler öğrenmiştim. Sonrasında bulunduğumuz şehirde birisiyle tanıştım. İsmi Tarık'tı. İki yıl kadar onun tecrübesinden faydalandım. Ailemin bundan haberi yoktu. Tarık Hoca otuzlu yaşlarında kendisini cinler alemine kaptırmış birisiydi. Cinlerle iletişim kurar, büyüler yapar, büyüler çözerdi. Ailemden gizli onun yanına gider, bir şeyler öğrenmeye çalışırdım. Günahı veya sevabı umurumda bile değildi. Benimkisi çok yoğun bilgiydi. Tarık Hoca'ya gelen hastaların iyileştiğini kendi gözümle görürdüm. Ona sürekli imrenirdim. Her gittiğimde yeni şeyler öğrenirdim. Bir süre sonra ailem Tarık Hoca ile görüştüğümü öğrenince büyük tepkiler gösterdi. Benim için zor olsa da bir yıl boyunca onunla görüşmedim. Aslında Tarık Hoca büyücü sayılmazdı. Musallata uğrayıp gelenlerden para aldığını hiç görmedim. Başta söylediğim gibi ailemin baskısından dolayı cinlere ve bu alemlere olan ilgimden vazgeçmiştim. Ama Tarık Hoca ile ara ara telefonla görüşüyordum. İletişimimi tamamen koparmamıştım. Ne kadar vazgeçsem de bu iş bende büyük bir etki bırakmıştı. Bulunduğum bir ortamda oradaki kötü enerjiyi fark edebiliyordum. Eğer o ortamda kafir ya da Müslüman cin varsa onların varlığını hissedebiliyordum. Örneğin bulunduğum ortamda büyü olup olmadığını da hissedebiliyordum. Asıl olaylar misafirliğe gitmeye gittiğimizde başlamıştı.
Bir akşam babam eve geldiğinde eski bir arkadaşının rahatsızlandığını söylemişti ve ona ziyarete gidecektik. Ben gelmek istemesem de itirazlarımı kabul etmedi. Benimle beraber gideceğimi söyledi. Rahatsızlanan arkadaşını tanıyordum aslında. Osman amcaydı. Eskiden oturduğumuz mahalleden komşumuzdu. Babamın ısrarı üzerine ailecek arabaya binip Osman amcayı ziyarete gittik. Eve girer girmez burnuma değişik bir koku geldi. Çok baskın bir hava vardı evin içinde. Başım ağrımaya başlamıştı. Osman amcanın olduğu odaya girdiğimde ise beynime bıçak saplanmış gibi oldu bir anda. Burnum kanamaya başladı. O an Osman amcada büyü olduğunu anladım. Ama bu düşüncelerimi de dışa yansıtmadım. Lavaboya gidip elimi yüzümü yıkadıktan sonra tekrar odaya geldim. Osman amcanın sesi hırıltılı bir şekilde geliyordu. Durumunun bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Açıkçası adam resmen ölmek üzereydi. Osman amcada büyü olduğunu emindim. Odanın içinde göremesem de o kafir varlıkların cirit attığından hiç şüphem yoktu. Babam halini hatırını soruyor, adamcağız iki kelimeden sonra konuşamıyordu. Arada parmağıyla boş yerleri gösteriyordu. Eşi ve çocukları Osman amcanın öleceğinin farkındaydı. Birkaç saat kadar orada kaldıktan sonra tekrar evimize döndük. Babam doktorların Osman amcanın hastalığının ne olduğunu bulamadıklarını söyleyince Osman amcaya büyü yapılmış dedim bir anda. Aslında ağzımdan kaçırmıştım. Babam bunu duyunca sinirlendi ve beni azarladı. Sessizce odama çıkıp yatağıma uzandım. Osman amcanın durumuna çok üzülmüştüm. O hali gözümün önünden bir türlü gitmiyordu. Düşünmekten uyku bile uyuyamıyordum aslında. Sabah olunca Tarık Hoca'yı aradım. Durumu ona da anlattım. Tarık Hoca büyük ihtimal ölüm büyüsü yapıldığını söyledi. Bu büyüyü bozabilir miyim diye sordum ben de. Bozabilirsin. Ama hata yapma şansın yok. O varlıkları görebilir, onların sesini duyabilirsin dedi. Daha önce ritüel ortamında çok bulunduğum için içim rahattı. Tarık Hoca yapmam gerekenleri tek tek anlattı. Her şeyi anlamıştım. Ama her ihtimale karşı da hepsini not aldım. Gezme bahanesiyle evden çıktım. Bir aktara gittim. Tütsü gibi bazı malzemeler aldım. Okunması gereken tılsımlı sözleri de zaten biliyordum. Tedbir amaçlı olarak onları da yanıma almıştım. Dışarıda biraz oyalandıktan sonra hiç kimseye haber vermeden Osman amcanın evine gittim. Bilerek akşam vakti gitmiştim. Kapıyı Osman amcanın oğlu Serkan açtı. Beni görünce şaşırmıştı. Çünkü daha dün akşam buradaydım. Serkan benim yaşıtım sayılırdı. Sorgulamadan beni içeriye davet etti. Ama içeri girmeden önce onunla konuşmak istedim. Babasında büyü olduğunu, bu büyüyü çözersek babasının iyileşeceğini söyledim. Başta inanmayarak kabul etmese de onu ikna etmiştim. İçeri girip Osman amcanın olduğu odaya geçtik. Yine burnum kanamıştı. O kafir varlıkların burada olduğunu biliyordum.
Serkan annesine ve kardeşine mutfağa gitmelerini, biz haber verene kadar da orada kalmalarını söyledi. Osman amcadan değişik sesler geliyordu. Malzemeleri ortaya koydum, mumları ve tütsüyü yaktım. Aynayı, bakır tası ve gerekli sıvıları hazırladıktan sonra Osman amcanın parmağından bir damla kan aldım. Serkan'a sakin olmasını, gözlerini kapatıp sadece beklemesini söyledim. Işığı kapatıp tılsımlı sözleri söylemeye başladım. Belli bir tekrardan sonra Osman amcaya musallat olan varlığı aynada görebiliyordum. Onların dili çok farklıydı. Kalıp cümleleri daha önceden öğrendiğim için o varlığın söylediklerini az çok anlayabiliyordum. O kafiri gördüğümde neden musallat olduğunu sordum. Öldürmek için görevlendirildim cevabını verdi. Suçu ne dediğimde ben sadece görevlendirildim. Suçu falan bilmem ben dedi. Aslında her şeyi biliyordu. Benden korkmadığı için söylemiyordu sadece. Bu arada Serkan'ın ve Osman amcanın nefes seslerini duyabiliyordum. Zar zor nefes alabiliyorlardı. O varlığa onu kimin görevlendirdiğini sorduğumda cevap bile vermedi. Bu durumu fazla uzatmak istemiyordum. Başımda da gittikçe şiddetli bir ağrı başlamıştı zaten. Çok fazla güçlü olmadığını bildiğim için ve onu rahat bir şekilde öldüreceğimi bildiğim için o kafire eziyet etmeye başladım. Ve söyledim. Bu topraktan yaratılmışı rahat bırakacaksın. Seni kimin görevlendirdiğini söyleyeceksin dediğimde asla bu dediğini yapmayacağım diyerek gülmeye başladı. Israr etmeye hiç niyetim yoktu. Tütsüyü elime alıp Felak ve Nas surelerini okuduğumda kızmaya ve yavaş yavaş acı çekmeye başlamıştı. Yapma diye bağırıyor, küfürler söylüyordu. İlk özel duayı okuduğumda o varlık çığlık atmaya başladı. İkinci duayı okumaya başlamıştım. Eğer üçüncü duayı da okursam yanarak can verecekti. İkinci duayı oku- okuduktan sonra tütsüyü aynaya yaklaştırıp üflemeye başladım. Acıları dayanılmaz bir yere gelmişti. Ona son kez sordum. Birazdan öleceksin. Ya bu topraktan yaratılmışı rahat bırakırsın, her şeyi anlatırsın ya da seni burada yakarak öldüreceğim dedim. Öldürme beni. Her şeyi anlatacağım. Onu rahat bırakacağım. Bir daha da gelmeyeceğim cevabını verdi. Kafir varlık korkmuştu. Her şeyi anlatmaya başladı. Bu, bu saatten sonra onu öldürmem doğru olmazdı. Seni bırakıyorum. Bir daha gelirsen sorgusuz sualsiz öldürürüm diyerek onu serbest bıraktım. Ritüelin bitiminde duayı okuyup sonlandırdım. Işığı açtığımda Serkan'ın gözlerini patlatacak şekilde açmış, bir noktaya odaklanmış bir şekilde bakıyordu. Osman amca derin nefesler alıyordu. Rahatlamalar için dualar okuyup yüzlerini üfledim. Serkan kendine geldiğinde şok içindeydi. Bunu nasıl yaptığımı sordu. Serkan'a ne gördüğünü sorduğumda sadece bir gölge ve gölgenin çığlıklarını duydum ben.
Aynadaki bir alevi gördüm dedi. Annesi ve kız kardeşi mutfaktaydı. Oraya gittiğimizde yoğun enerjiye dayanamamışlardı ve bayılmışlardı. Onları ayılttıktan sonra daha önceden hazırladığım safranla yazılmış vefkleri evin köşelerine astım. Osman amcaya dualar okudum. Osman amcayı hastaneye götürmelerini, kısa zamanda iyileşeceğini söyleyip banyoya saklanmış deriye saklanmış büyüyü alıp evden ayrıldım. Uygun bir şekilde büyüyü yok ettikten sonra kendi evimin yolunu tuttum. Babamın ve annemin arayacağını bildiğim için telefonumu kapatmıştım. Eve gittiğimde babam bayağı azarlamıştı. Cevap bile vermeden duş alıp odama çıktım. Bu olay asıl olaylar için sadece bir kıvılcım olmuştu. Aradan on gün geçmişti. Babam Osman amcaya çok üzülüyor, yakında öleceğini düşünüyordu. Bir akşam kapı çaldı. Kapıyı açtığımda karşımda Osman amca ve ailesini görünce şaşırmıştım. Osman amca direkt boynuma sarıldı. Arkamdan babam geldi. Osman amca ayakta görünce şok olmuştu. İçeri girip oturduktan sonra babam Osman amcaya şöyle söyledi. Yanlış anlama Osman ama nasıl oldu? Nasıl iyileştin dedi. Osman amca gülümseyerek oğluna sor. O iyileştirdi beni dedi. Babam şaşkınlık üstüne şaşkınlık yaşıyordu. Yüzüme bakıyordu ama cevap verememiştim. Babam bir şeyler anlamıştı ama Osman amcanın anlatmasını istedi. Anlat Osman, bu seni nasıl iyileştirdi dediğinde üzerimde büyü varmış. Birisi büyü yaparak beni bu hale sokmuş. Senin oğlan bize geldi. O büyüyü çözdü dedi. Babam çok sinirlenmişti. Sen hala bu işlerle mi ilgileniyorsun diye bana bağırmaya başladı. Osman amca da müdahale edip sakin ol. O olmasa ölecektim. Çocuk yanlış bir şey yapmadı. Tam aksine gurur duy oğlunla dedi. Babam bu sözlerin üzerine biraz yumuşamıştı. Osman amcanın iyileşeceğine de sevinmişti. Bir saat kadar Osman amcalar bizde kaldı. Ondan sonrasında bir soru sordu. Evladım, ben buraya iki sebepten geldim. Birincisi sana teşekkür etmek ve helallik almak için. İkincisi ise bunu bana kimin yaptığını öğrenmek istiyorum dedi. O şerli varlık bana her şeyi söylemişti ama ben onlara hiçbir şey anlatmamıştım. Söylemek de istemiyordum ama Osman amca çok fazla ısrar ediyordu. Osman amcaya büyüyü yapan kardeşiydi. Aynı zamanda da iş ortağılarmış. Osman amca öldükten sonra her şeye tek başına sahip olmayı planlıyormuş. Babam bana dönüp olan oldu oğlum, söyle bakalım kim yapmış Osman amcana? Bu kötülüğü kim yapabilir deyince kardeşinin yaptığını ve neden yaptığını söyledim. Herkes şok olmuştu. Babam Osman amcanın kardeşini tanıyordu. O da sinirlenmiş, hatta ağzından küfür kaçırmıştı.
Babam bu işlerle ilgilenmeme kızıyordu ama Osman amca musallattan kurtarmama ve onu iyileştirdiğime de sevinmişti. Saat geç olunca Osman amcalar kalkmıştı. Odama giderken babam bana seslendi. Bir daha bu işlerle uğraşmayacaksın. Bana söz ver dedi. Ben de söz verdim. Sakin bir ses tonuyla anlamında kafamı sallayıp odama geçtim. Pişman değildim bunu yaptığım için. Suçsuz birine yapılan büyüyü bozmuş, musallattan kurtarmıştım. Kendi kendime de gerekmedikçe bu işlerle ilgilenmeyeceğime söz vermiştim. Aradan tam bir ay geçmişti. Gece yarısı seslere uyandım. Annem ve babamın sesi geliyor, annem ağlıyordu. Odadan çıktığımda annemin elinde telefon vardı. Babama sarılmış ağlıyordu. Ne olduğunu sorduğumda babam, teyzeni hastaneye kaldırmışlar. İntihar etmiş dedi. Bunu duyduğumda şok olmuştum. Uzun süredir teyzemlerle görüşmüyordum ama intihar edecek birisi de değildi. Teyzem anneannemle birlikte başka bir şehirde yaşıyordu. Hemen yola koyulduk ve sabaha karşı yanlarına varmıştık. Teyzem hem bileklerini kesmiş hem de ikinci kattan kendini atmıştı. Durumu çok ağırdı. Yanına girmemize bile izin vermiyorlardı. O günü akşama kadar hastanede geçirdik. Saat ilerleyince babam bizi eve götürmemizi söyledi. Kendisinin hastanede kalacağını söyledi. Annem, ben ve anneannem eve gittik. Eve girdiğimde değişik bir hava vardı. Baskın ve rahatsız ediciydi. Yine bir şeylerden şüphelenmeye başlamıştım. Salonda biraz oturup teyzemin durumu hakkında konuştuk. Anneannem son zamanlarda garip davrandığını söylüyordu. Olayların tam olarak nasıl olduğunu kendisi de bilmiyordu. Babam teyzemin yanında hastanede kalmıştı. Çok uykumuz gelmişti. Anneannem bana da oda hazırlamak için kalktığında anneme sessiz bir şekilde "Anne, kızacaksın biliyorum ama bu evde büyü var. O şerlileri hissedebiliyorum" dedim. Annem bir şey, sinirli bir şekilde yüzüme baksa da pek bir şey söylemedi. Çünkü bu durumun başka bir açıklaması olmadığını kendisi de biliyordu. Anneannemin bana hazırladığı odaya gidip yattım. Başım şiddetli bir şekilde ağrıyordu. Biraz sonra yine burnum kanamaya başladı. Kalkıp lavaboya gittim. Annem benim odamın kapısının sesini duymuştu. Ben lavaboda yüzümü yıkarken beni şaşırtacak bir şey söyledi. "Emin misin oğlum? Bu evde ve teyzende büyü olduğuna emin misin?" diye sordu. Yüzümü kuruladıktan sonra eminim anne. Teyzemi tanıyoruz ikimiz de. Kendi iradesiyle bunu yapacak birisi değil. Ayrıca bu evin havası hiç hoşuma gitmedi. Sen de görüyorsun. Osman amcalarda olduğu gibi yine burnum kanadı dedim. Annem bir şey söylemeden yanımdan ayrıldı. Ben de tekrar odaya gidip uzandım. Başımın ağrısının geçmesi için dualar okurken uyuyakalmışım.
Bulunduğum odanın kapısının sert bir şekilde kapanmasıyla gözlerimi açtım. Uyandıktan birkaç saniye sonra da ezan okumaya başladı. Evin havası hala baskındı. Bu evde büyü olduğundan, teyzemin intihar etmesinin sebebinin o şerler olduğuna çok emindim. Kalkıp annemlerin uyanmasını bekledim. Bir saat sonra annemler uyanmıştı. Kahvaltıdan sonra tekrar hastaneye gittik. Teyzem komadan çıkmıştı. Hayati tehlikeyi çok şükür atlatmıştı. Bu duruma çok sevinsek de sonradan öğreneceğim şeyler beni çok üzecekti. O akşam teyzemin yanına gitmiştik. Bizi içeri almışlardı. Konuşamıyordu ama durumunun iyi olduğunu söylüyordu doktorlar. Babam yine bizi eve gönderdi. Kendisi orada kalacaktı. Eve gittiğimizde yine aynı duyguları hissettim. Bu evin içi şerle doluydu. Diğerlerinden farklı olarak daha ağır bir havası vardı. O geceyi geçirdikten sonra sabah kalktığımda annem evde yoktu. Annem erkenden hastaneye gittiğini söyledi. Geri geldiğinde kahvaltı yaparken annem bana teyzemde hala büyü olup olmadığını, varsa da nasıl çözüleceğimizi sordu. Belli ki annem bana inanıyordu. Nasıl bir büyü olduğunu bilmedim anne. Ama mutlaka bir çaresi vardır dedim. Annem çayından birkaç yudum aldıktan sonra kalk o zaman. Madem evde büyü olduğunu söylüyorsun bulalım dedi. Annemin bana inanması beni çok mutlu etmişti. Teyzem için de bir şeyler yapmak istiyordum. Aramaya başladık. Tuvalete, banyoya baktıktan sonra teyzemin odasına girip aramaya başladık. Ama bir türlü bir şey bulamıyorduk. Annem emin misin büyü olduğuna diye sürekli soruyordu. Çok iyi gizlenmiş olmalıydı. Anneme teyzemin kıyafetlerini tek tek dokunarak kontrol etmesini söyledim. Annem kıyafetleri kontrol ederken ben de yatağı çekip altına baktım. Yerdeki parkelerin bir parçası dikkatimi çekmişti. Kenarları açık duruyor, sanki sonradan takılmış gibiydi. Parkeyi sökmek için mutfağa bıçak almaya gittim. Tekrar odaya döndüğümde annem teyzemin bir kıyafetini bana uzattı ve bakmamı istedi. Kıyafetin iç astarında farklı dilde bir şeyler yazıyordu. Elimle kontrol ettiğimde astarın içinde sert bir şeyler olduğunu fark ettim. Astarı yırtıp çıkardım. İçinde naylona sarılmış silindir şeklinde ve üzerinde yazılar olan bir şey vardı. Böyle bir şeyi ilk defa görüyordum. Açmaya da korkmuştum açıkçası. Bıçakla parkeyi kaldırdığımda benzer şeylerin orada olduğunu gördüm ve hatta yanında da birkaç küçük kemik parçası vardı. Annem, haklıymışsın oğlum ama şimdi ne yapacağız, nasıl olacak diye sorunca, anne bu büyüler burada olduğu sürece, musallat bozulmadığı sürece teyzemin durumu daha kötüye gider. Açıkçası bunlar beni aşar, yardım almamız lazım. Ayrıca babamı da biliyorsun, bana çok kızıyor dedim. Annem birkaç saniye düşünüp boş ver babanı, her şey ortada zaten. Ondan gizli bir şekilde hallederiz dedi. Kim bize yardım edecek sen onu söyle dedi. Yardım alacağımız kişi belliydi. Tarık Hoca. Başkası da zaten bize yardım etmezdi.
Anneme bunu söylediğimde ara o zaman, durumu anlat dedi. Annemin bana inanması, benim yanımda olması bana güç veriyordu. Onun desteği ayrı bir güçtü zaten. Tarık Hoca'yı arayıp durumu anlattım. Evde bulduğum malzemeleri tarif ederek ona söyledim. Tarık Hoca, sakın onları açma. Galiba koca bir kabile o evde yaşıyor. Teyzene bir kabileyi musallat etmişler. Delirtip öldürtmek istiyorlarmış. Bana adresi gönder, ben geleceğim. Sakın kendi başına bir şeyler yapma dedi. Telefonun sesini dışarıya verdiğim için konuşmaları annem de duymuş, çok korkmuştu. Bana sarılıp ağlamaya başladı. Tarık Hoca'ya adresi gönderdim. Öğleden sonra burada olacağını söylemişti. Babamın hastanede kalması işimize gelmişti. Annemle etrafı toparlayıp hastaneye gittik. Tarık Hoca'ya da hastanede olduğumuzu ve hastanenin ismini verdim. Doktorlar teyzemin bir süre daha hastanede kalacağını söyledi. Teyzem olmadan büyüyü nasıl bozacaktık bilme, bilemiyordum. Tarık Hoca hastaneyi bulmuş, önünde beni beklediğini söyledi. Dışarıya çıkıp onu karşıladım. Babamın bu işten haberi olmayacağını, olursa kızacağını, ayrıca teyzemin de bir süre daha hastanede kalacağını söyledim. Tarık Hoca bana yapmam gerekenleri söyledi. Hastaneye girip annemin yanına gittim. Hocanın söylediği şeyi tek başıma yapmam çok zor olacaktı. O yüzden anneme söyledim. Birkaç damla teyzemin kanına ihtiyaç vardı. Plastik bir bardak buldum. Annem başörtüsündeki toplu iğneyi hazırladı. Teyzem uyuyordu. Hemşire odadan çıkınca odaya girdik. Annem teyzemin parmağına toplu iğneyi batırınca uyanmıştı. Parmağını sıkarak birkaç damla kan almaya başardık. Beklemeden hemen odadan çıktık. Annemin elinden alıp hocanın yanına gittim. Eve gitmemiz gerekiyordu. Anneme telefon edip eve gideceğimizi, kimsenin eve gelmemesini, durumu idare etmesini söyledim. Hoca ile eve gittiğimizde büyüleri ve büyüleri bulduğum yerleri gösterdim. Ritüeli akşam yapacaktık. Hoca ile de uzun süredir yüz yüze görüşmediğimiz için sohbet etmeye de fırsatımız olmuştu. Akşama kadar sohbet ettik, muhabbet ettik. Ayrıca bu ritüelin de çok tehlikeli olacağını söylemişti. Onları öldürmek gibi şansımız yoktu. Hocanın söylediğine göre sadece anlaşma yapabilirdik. Sonuçta koskoca kabileydi. Baş edemeyebilirdik. Akşam olduğunda teyzemin odasına dışarıdan ışık almayacak şekilde hazırladık. Tarık Hoca ilk olarak bakır bir kaba su koydu. Plastik bardaktaki kan kurumuştu ama bardağa biraz su koyup sıvılaştırdı ve onu da bakır kaba boşalttı. Tütsüler ve mumlar yaktı. Mumlar rastgele değil, değişik bir şekilde yerleştirilmişti. Ortada bir ayna koydu. Bana da şunları söyledi. Sesim kesildiği anda kaldığım yerden duaya sen devam edeceksin.
Tamam dedim. Mumlar öyle bir yerleştirilmişti ki sadece tek bir mumya aynaya yansıyordu. Bakır tası aynanın önüne koyup o varlıkların dilinde bir şeyler söylemeye başladı. Aynadan gelen çatlama sesiyle yerimden sıçradım. Hoca devam ediyordu. Biraz sonra ayna kapkara bir hal aldı. Hoca parmağını bakır tasa batırıp aynaya dokundu ve aynaya harfler yazmaya başladı. Arapçaydı ama ne yazdığını anlamıştım. Teyzemin ismini yazıyordu. Mumun alevi bir anda artmıştı. Değişik sesler geliyordu. Odanın içinde hafif bir de esinti başlamıştı. Aynada bir silüet belirmişti. Bakmaya cesaret bile edemiyordum. Başımı yere eğmiştim. O anda hoca neden diye sordu. Hoca bunu sorduğunda ayna yine kapkara bir hal aldı ve harfler belirmeye başladı. Bir isim yazıyordu. Okuduğumda şok olmuştum. Bu ismi biliyordum. Hatta çok iyi tanıyordum. Hocanın söylediklerini tam anlamasam da onlarla anlaşma yaptığını, anlaşma yapmaya çalıştığı belliydi. Öyle yoğun baskın bir hava vardı ki zor nefes alıyordum. Hocanın nefes alışverişini duyabiliyordum. Hoca telaşlı bir şekilde cebinden bir kağıt ve kalem çıkardı. Elleri çok titriyordu. Kağıda bir şeyler yazmaya çalışıyordu. Aynı zamanda da o varlıklara bir şeyler anlatıyordu. Hoca sustuğunda kulağımda ağır, kulağımı ağrıtan bir uğultu geliyor, sonrasında hoca konuşmaya devam ediyordu. Hoca yazmayı bitirince kağıdı mumun ateşinde yaktı ve tasa fırlattı. Sonrasında duaya başladı. Bu duayı biliyordum. Hocanın sesi tükenmeye başlıyordu. Kağıt bakır tasta suyun içinde yanmış kül olmuştu. Hoca tasın içindeki suyu aynaya serptiği anda nefesi tükenmişti. Duayı okuyamıyordu. Kaldığı yerden hemen ben devam ettim ve duayı okumaya başladım. Kelimeler boğazımda düğümleniyor, zor bir şekilde okuyordum. Duanın sonuna yaklaştığımda hoca mumları tek tek söndürdü. Tam duayı bitirdiğim anda da ışıkları açtı. Işıklar yandığı yerde oraya yığıldı kaldı. Sudan çıkmış gibi nefes nefeseydim. Aklım hala aynada beliren simgedeydi. Teyzemle ne alakası olabilirdi ki? Biraz soluklandıktan sonra hoca, kafir bir kabile var karşımızda. Tek bir yol var. Karşılık istiyorlar. Teyzenin delirip ölmesi için bir kabile görevlendirilmiş. Teyzeni bırakma karşılığında başka birini istiyorlar. Bu durumda da yapılacak tek bir şey var. Büyüyü yapan kişiyi onlara vereceğiz. Teyzeni kurtarmak için fazla vaktimiz yok. Bir saat içinde yapmamız gerek dedi. Büyüyü yapan kişinin kim olduğunu sorduğumda aynada beliren ismi söyledi. Benim beynimden vurulmuşa döndüm. Yine de kabul ettim. Kim olursa olsun cezasını çekmeliydi. Hoca evde bulduğumuz büyülere benzer şeyler hazırladı. İsmi de yazdı. Sonra da onları toprağa gömdü. Ritüele benzer birkaç şey daha yaptı. Teyzemin üzerinden musallatı kaldırdı. Onlarla anlaştı.
Evden, büyü, evden çıkan büyüleri de yanına alıp tekrar kendi yaşadığı yere döndü. Hala inanamıyordum. Nasıl böyle bir şey olabilirdi ki? Hocaya neden yaptığını sorduğumda daha sonra anlatacağını söyledi. Aradan bir hafta geçmiş, teyzem eve dönmüştü. Eve geldikten sonra biz de yaşadığımız yere döndük. Resmen psikolojim bozulmuştu. Kendi evimize değil başka bir arkadaşımın yanına gittim. Bir süre burada kalacaktım. Tam dokuz gün olmuş, ben arkadaşımlarda kalıyordum. Bu arada teyzeme yapılan büyünün detaylarını da hocadan öğrenmiştim. Dokuzuncu günün gecesi annem telefon etti. Babamın intihar ettiğini söyledi. Kendi kendini dördüncü kattan attığını söyledi. Babam ölmüştü. Bunu o şerlilerin yaptığını biliyordum. Çünkü aynada beliren isim babamın ismiydi. Babamın teyzemle bir ilişkisi varmış. Teyzem hamile kalınca onu öldürmek istemiş. Kendi hastanede kalmış. Bizi eve göndermişti. Çünkü teyzemin bu durumu bizim öğrenmemizi istemiyordu. Her fırsatta doktorlarla sadece kendisi konuşuyor, bizden gizliyordu. Zaten karnındaki bebek ölmüştü. Bu iğrenç olayı kaldıramadığım için babamı onlara vermeyi kabul etmiştim. Babam ve teyzem hata yapmıştı ama babam daha büyük bir hata yapmıştı. Anneannemin teyzemin durumunu biliyordu ama babam olduğunu bilmiyordu. Anneme de bu durumdan hiçbir zaman bahsetmedim. Daha sonra anneannemle ve teyzemle konuşup annemin bu durumu hiçbir zaman öğrenmemesi gerektiğini söyledim. Onlarla da tamamen iletişimimizi kestik. Annem babama üzülüyor ama hiçbir şeyden haberi de yoktu. Anne ve ben hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah herkese her şeyin hayırlısını versin. Hikayemizin sonuna geldik değerli dostlarım. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.